Artos'a çıkacakmış. Bu iyice manyaklaştı.
Baba o iş ne oldu kurban olayım ya.
Ula başlayacağım işinden. Tamam dedik ya.
E sen de hep tamam tamam diyorsun.
Kes la kes. Daha bir bilet satamadı. Hadi atla arabaya başla işe hadi. Akli dengesini kaybetti. Bunu şikayet etmek lazım. Böyle belediye başkanlığı yapamaz kardeşim.
Allah Allah. Araba çalışmıyor. Baba akü yok.
Şarjı mı bitmiş lan? Tabii. Farları açık bırakırsan öyle olur bile.
Baba akü komple yok, çalmışlar.
Ay!
Ha, kaput açmışlar bir de aküyü çalmışlar. E kaput açtınız bari aküyü çalmayın. Aküyü çalmamış olsalar hani...
Ay! Ulan! Vay vay vay! Ulan! Ulan kim yaptı lan bu namussuzluğu ha? Kim yaptı lan bunu? Kim?
Baba duvarı yıkmışlar bir de pirketleri kırmışlar. Duvarı yıktınız bari pirketleri kırmayın. Pirketleri kırmamış olsalar insan aynı pirketle duvarı yeniden yapar ama şimdi gel gör ki... Hayır baba ben pirket açısından söyledim.